Bu sert olan adam işte.
Bizdeki herkes serttir. Zayıfları istemeyiz.
Pekala. Yarın görüşürüz.
Görüşürüz efendim.
Ben Xiaobing, komutan yardımcısı.
Bu bir onurdur.
Seni sevmedim. Neden bize kurt savaşçısı denir? Kurtlar sosyal hayvanlardır. Bir kurt aslan ya da kaplanı yalnız yenemez. Ama bir kurt sürüsüyle yenilmezdir. Bize takım işi lazım. Yalnız kurtlar ya da bireysel yetenekler değil.
Evet.
Bireysel yetenekler demişken komutanım bana harika bir keskin nişancı bulduğunu söylemiştim. Senin neren harika? Pek göremiyorum doğrusu.
Peki ne görüyorsunuz?
Savaş alanında olsaydık etrafın sarılmıştı. Eğer tetikte değilsen nasıl keskin nişancı olacaksın? Gerçek bir savaş alanı olsaydı söyleyeceğin son sözlerin ne olurdu?
Efendim, o bana olmazdı.
Neden peki?
Burası zırhlı araçların ve tankların olduğu bariyersiz açık bir tecrit bölgesi. Böyle bir savunmayı düzinelerce düşman özel kuvveti geçip başarıyla siper kazıp kendini gizlerse ve ben de düşmanın tuzağına düştüysem bunun tek sebebi olabilir. O da adamlarınız ve sizin ihanetidir. Hainlerin de atalarına söveriz.
Bu sıkı biri. Tıpkı bizim gibi.
Yüzüne çok yakın. Ya dövüşecekler ya öpüşecekler.
Ne diyeceksiniz efendim?
Yufei!
Emredin.
O senindir.
Emredersiniz. <laughs> Takım komutanınım. Adım Yufei.
Merhaba komutanım.
Hmm. Seni sevdim. <laughs> Kurtlara hoş geldin. Bu nasıl? Hoş geldin töreni. Harika değil mi? Neden biliyor musun? Neden?
Çünkü biz en iyisiyiz.
Bu yeni adama müfrezemizin ilkesini söyleyin.
Mütevazı ol!
Bunu anlamadım.
Ha? <laughs>